Kayıttan da baktım zaten. Çocuk bak burada. Ve benim çatıdaki adamı vuramamam. Bak bak. <laughs> Nasıl geri geri getiriyor. Alana düştü. <laughs> Allah helal olsun. Adam ya. <clears throat> Bakalım ona uçak attım, bir cevap versin. Uçak atmıştım ben ona. Nereden bakacağım? Heh. Ha, cevap yanıt ver ona ya. Bitirdin bizi. Ya vallahi beni çok mutlu ettiler ha. Bak normalde şimdi orada mesela beş puan alırsın, tamam mı? Gider başka bir oyun atarsın. Bir oyunda yine alırsın on puan on beş puan, tamam mı? Ama orada yaşanan şey çok ayrı bir şey ya. Çok güzeldi vallahi. Lobiye mi? Dur bakayım ama benim arkadaş silmem lazım. Dur. Aha. Burada bronz bir var. Aa, istek mi geldi bir dakika. Görmedim. Aa, aa tamam tamam buldum buldum. Heh. Kardeşim. <laughs>
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ne haber? Nasılsın?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İyiyim abi, senden nasıl?
İyi. Adın ne senin?
Rezan abi.
Rezan. Kardeşim nerede yaşıyorsun?
Mersin'de abi.
Mersin. Benim Siirt'te bir tane arkadaşım vardı. Onun adı da Rezan'dı.
Evet.
Ama o da Mersin'de bulunmuştu he.
Ee,
Başka da duymadım bu ismi, biliyor musun?
Vallahi ben de hiç duymadım fazla.
Kardeşim neler yaptın öyle ya?
Vay.
Allah
<laughs> Ay,
Adam seni kurtarmak için alana gitti ya.
abi orada gördüm, tek başına kal kalmıştım abi.
ya hem çatışıyor hem arabayı geri geri getiriyor.
Çaresiz bir şekilde abi.
<laughs> Kardeşim eyvallah, çok teşekkür ederim ya.
Seni çok seni çok seviyor Ersin ondan.
Yani oradan alacağımız win'den
Evet.
Belli belli.
ziyade böyle olması çok mutlu etti hepimizi ya.
Aynen aynen.
Aynı aynı şekilde beni de ya orada bak ölsem zaten artı iki üç puan alacağım, tamam mı?
Aynen abi.
Hani bir maç atarım, en fazla yarım saatim gider. Ama o durum harbiden e, çok farklı bir durum. Çok güzeldi vallahi, elinize sağlık. Şöyle siz bir oyun oynayalım mı?
Senin de eline sağlık.
Sen de eline sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar.
Oynarız abi.
Şey yapacağız ama.
Olabilir.
Ee, şey ya, silah oyunu. Ben artık hani bu saatlerde ranktan sıkılıyorum, biliyor musun? Artık kasmıyorum mesela. Böyle e, silah oyunu falan var, kütüphane, oraya giriyorum. Güzel oluyor. Ama e, Rezan sen indirmemişsin haritayı.
Ah. Pa- pardon ben bir dakika arkadaşlar, ben mikrofonu <laughs> kapattım yanlışlıkla. Lan niye böyle bir şey yaptım? Sizi Discord'da zannediyorum. Ee, kütüphane oynayalım. Ben bu saatlerde sıkılıyorum.
Ee,
O yüzden hani rank'a girmiyorum artık.
Tamam.
Ee, ama şeydi galiba. Aynen Rezan.
bende kütüphane gözükmüyor abi.
Aynen Rezan sen indirmemişsin. Bak.
Ee, ben
E, arenaya tıklıyorsun, arena kısmından. Kütüphaneye bir tıkla bakayım.
Heh, tamam indiriyorum şimdi abi.
Mo- mobil var mı? Mobil var mı aramızda?
Hayır, mobil yok.
Yok yok.
Yok abi.
Emülatör.
Yok mu? Ha.
Arkadaş ekleyebilir miyiz Ersin Bey? <laughs>
Sizden birini ekledim.
Tamam, o da olur.
Ee,
O... Aynen.
İndirildi abi.
bak geldi değil mi? Aa ben de bug'da kaldı dedim lobi herhalde. Hadi bakalım. Birazcık eğlenelim ya.
Aynen öyle.
Cover me!
Team match, let's go.
E rank kasıyor musunuz?
Aynen kasıyoruz.
Bak kasıyoruz abi.
He.
Az kaldı Fatih'e bitmeye.
The blue team has scored for the first time!
Ha.
Arkamızdan geliyor bir kişi.
Arkadaşlar adamlara bir göz açtı. Aa arkamıza gelmiş. Arkanıza.
Aa, arka.
Aynen.
Reloading!
Oh.
No mercy!
Hop arka gelmiş.
Expired!
Aynen ya.
Killing spree for the blue team!
He.
No mercy!
Bozkır'ı bırakalı ne kadar oldu?
Vallahi en az en az iki senesi var. En az.
İki sene.
Aynen.
Valla orada bile seni izliyorduk abi.
Eyvallah kardeşim, eksik olma.
Ben Bozkurt'u oynadım da ben de Bozkurt çok oynadım.
Allah ne oluyor burada? Lan bir canım kaldı.
Kill! Killing spree for the blue team!
Lan adam mı çıktı buradan?
Helal abi.
Eyvallah. Adam geldi.
Lan. Lan nasıl öldü?
Cover me!
Ay yanımdan doğdu.
Arka geliyor.
İyi yanında.
No mercy!
Arka geldi.
Kayan biri var.
Dead! Target down! No mercy!
Kardeş burayı geçirmiyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oo Şırak geldi. En sevdiğim.
Reloading!
Hop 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 hop.
Çok iyi.
Ay beni aradan ne güzel vurdun sen.
İyi.
Onlar da seni görünce hırs yaptı yine.
Hadi be.
Dead!
Ah tabanca geldi. Yıkılacağız şimdi.
Cover me!
Çekemedi.
Hadi artık. Lan.
Öyle artık ya.
Ha bir vuruşu var banko.
Aa.
O ne ya, adam hala Uzi değil mi? Abi.
Reloading!
Allah.
Cover me! Reloading!
Ay arkamdan gelmiş. Zalım. Zalım seni.
Arka.
Bak.
Abi bu da.
Abi tabanca verdi. Bu tabanca bitmez.
Tamam aldım.
Bir şey daha soracağım. Bu e, Serkan Hoca'nın mesleği cidden hoca mı? Yani bir öğretmenlik mesleği.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Enemy down!
Yok ya hocalık değil. Ee, nereden oldu ben de onu da anlamış değilim ha. Ben de söylüyorum yani. Herkes söyleme başladı, ben de söyledim.
Ha.
Ya çok bilmiyorum.
Ya çok mülayim bir insan. Yani onu da çok seviyorum.
Hocamız çok kaliteli bir insandır kendileri.
Cover me!
Yani ondandır belki. <laughs>
Yani aynen öyle.
Abi bu tabanca bitmez ki ya.
Vallahi akrebe geçebildim ya.
Allah.
Aha. Zalım. Zalım geliyor merdivenden, zalımlar geliyor.
Altımız.
Expired!
Ay güzel güzel. Bu yine iyi bak, bununla vururuz. Allah geldi.
Nice!
Aha tava tava tava.
Vur abi tamam.
Tava.
Half of the match is over,
<laughs>
İyi.
and the
Hayır.
E?
blue team is in the lead.
Aa tava atamamış mıyım ben? Ben tava attım sandım.
Hayır atamadılar.
Lan iki tane tavaydı nasıl ölmüyor? İki tavaya.
Aa, zalimler, dur bakalım.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz.
Bakayım.
Gördün değil mi Kaan?
Hadi.
Helal.
İki tane yedi.
Abi bitti.
Helal sana.
Oo, raid burada.
Eline sağlık reis.
<laughs>
Sizin daha. Sizin de.
Ulan ben oyun bitti zannettim he. Şuraya bak ya. Adamlar beni vurmuş orada. <laughs> Beyler.
Buradayım abi ben. Ee, Ersin abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ben... Şöyle kardeşim.
Yani chat'teki tüm arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. Çok bir şey yaptı.
Aleykümselam. Onlar da seni çok sevmişler.
Aynen.
Aynen aynen.
Chat'e çokça selamlar bizden.
Chat'i okurken çok sevindim ben abi.
<laughs> Ya tabii ya insanlar mesela bazen e, hani birçok böyle bu oyunu oynayıp hani emülatör tarafında. Çünkü biliyorsun artık her şey sosyal medya, TikTok'udur, YouTube'udur. Onun dışında diğer platformlarda.
Aynen.
Oralarda ünlenmek için bizi bir prim kaynağı olarak görenler var, tamam mı? Bunun dışında bir de sizin gibi insanlar var. Hani hani vurayım, yükseleyim, video alayım falan filan, ghostlayayım falan yapanlar var, tamam mı? Bir de sizin gibiler var. Onu yapan insanlar çok belli oldukları için yaptıkları işi o kadar belli ediyorlar ki onlar çok tepki çeken insanlar haline geliyor.
Hı hı.
Ama sizin gibi insanlar öyle olmayacak. Siz iyi hatırlanacaksınız mesela. E çünkü orada bana yardım etmiş olmanız önemli değil. Aslında siz böyle insanlarsınız. Siz kendinizi orada gösteriyorsunuz. Benimle alakası yok aslında olayın. Anladın mı? Belki orada bir Türk takımı olsa siz yine Araplara sıkacaksınız orada. Anladın mı? Siz orada kendinizi gösteriyorsunuz bir nevi. Bunun benimle mesela hiçbir alakası yok. Mesela adam diyebilir sana ne ya, seni vurabilirim ben diyebilir. Tabii ki de vurabilirsin. Fakat ama sen beni orada e, vururken aslında Fury'e kilitleniyorsun. Sen orada amacın farklı bir şey. Amacın orada bu bir oyun değil yani. Bu, bu şekilde bir değil yani. Böyle bir cümle değil yani. Bu işin içinden bu şekilde çıkamazsın.
Tabii ki.
Anladın mı? Bu bir oyun, ben seni vurabilirim. Hayır. Biz çok gördük abi. üç dört ekip varken herkesin bize sıktığını çok iyi biliriz. E neden? Çünkü onlar için bir prim kaynağıyız. Tamam mı? Ama sizin için farklı bir şeyiz biz.
Aynen.
Ben de buna seviniyorum. Yani mesela deminki olaydan bam bile yesem ben üzülmem yani. Böyle bir şey gördüğüm için mesela mutlu oldum ben. Anladın mı?
Abi en çok TikTok'a atıyorlar bunları.
Aynen.
Aynen, TikTok bizi bitirdiler.
Yani prim kasmak için çok yap yapan var ya.
Tabii ki de. Bizi bitirdiler ya.
Allah, TikTok bizi bitirdi.
Bu TikTok TikTok olayı bizi bitirdi harbiden. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hadi yine denk
Sen
Sen
geliriz zaten.
teşekkür
Rankta kasıyorsunuz zaten.
de abi, sen de abi. Evet abi.
Tamam mı?
Sen de kendine çok iyi bak.
ederim.
Eyvallah kardeşim.
Tamam.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Biz de Nonolay'da canlı yayındaydık.
Geceniz güzel olsun.
Birkaç
Görüşürüz abi.
Chat,
kişi gelmiş hatta bakmış.
Ha öyle mi?
chat iyi akşamlar diliyoruz.
<laughs>
Bütün Furya ekibine selamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Tüm Furo ekibine
Aleykümselam.
Herkesin eline
Görüş.
çete selamlar.
koluna sağlık.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz abi.